Hepinize selam YouTube, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, YouTube kapak fotoğrafı nasıl hazırlayacağınızı göstereceğim. YouTube kapak fotoğrafı işte küçük resimler olur ya, böyle aşağı doğru kaydırdığınız zaman, YouTube'a girdiğiniz zaman işte böyle kapak fotoğrafları olur. İşte böyle büyük yazılarla arka planda oyun fotoğrafı ya da işte ne yaptığının fotoğrafı, e, altta da nasıl e, işte, işte ne yazdığı falan gözüküyor. İşte başlıkla aynı uyumlu şekilde YouTube kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu gösteriyor. İlk önce size bunu kendi kanalım üzerinden göstereyim. Ee, şu şekilde kanalınızı görüntüleyin. Bakın buradan videolardan benim kapak fotoğraflarını görüyorsunuz. Aynı bu şekilde ya da istediğiniz gibi kendinize özgün kapak fotoğrafları nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce Canva adlı uygulamaya gireceksiniz. Canva adlı uygulamanın e, açıklama kısmında şu anlar veremiyorum. Şu zamanlarda veremiyorum ama verebilirsem e, açıklama kısmında e, şeyi vereceğim. Veremezsem de direkt e, şeye e, konuşamıyorum artık. Canva işte arama kısmına, tarayıcınızın arama kısmına Canva yazabilirsiniz. Mesela hızlıca geldiniz arkadaşlar, şu şekilde kayıt oluşturmanız lazım. Kayıt oluşturduktan sonra bu ekrana geldiniz. Burada YouTube küçük resmi diyecek. Eğer demezse de buraya yazabilirsiniz YouTube küçük resmi diye. Ondan sonra e, buraya tıklayın. Buraya geldikten sonra size bir tane palet açacak. Mesela burada yapmanızı istediğiniz bir şey açacak. İlk önce mesela ben buradan bir tane ne çekeyim? Need for Speed Most Wanted çekeyim. Bak hazır masa üstünde duruyor. For Speed Most Wanted. Şöyle görsellere gelin arkadaşlar. Buradan gelin mesela. Şuna gelin. Buna gelin böyle. Resmi farklı kaydettiğin, bu bu şekilde kaydettiğin bu şekilde inecek. Bunu bu burada kalsın. Ee, ondan sonra tekrar Canva'ya geliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Bunu direkt buraya atıyorsunuz. Ee, öncelikle bence şöyle yapın. Bence öncelikle şöyle yapın. Tasarıma gelin. Herhangi bulduğunuz, hoşunuza giden e, bir tane kapak fotoğrafını buradan alın. Bu kapak fotoğrafları kesinlikle hiçbir YouTuber'ın koyduğu kapak fotoğrafı değil. Tamamıyla uygulamanın tasarladığı kapak fotoğrafları. Buradan stillerden de şeylerden de e, filtreleyebilirsiniz. Hani oyun için arıyorum falan diye buralardan bu şekilde renklerini de uygulayabilirsiniz. Benim klasik koyduğum şu kapak fotoğrafını koyacağım. Bunun üstüne yüklediğim resmi koyacağım. Bunu böyle büyüteceğim. Ondan sonra şuraya istediklerimi yazacağım. Mesela e, hızımızı, bak mesela bu buraya geldi ya, bir, bir kelime daha yazsam aşağı inecek. Bunun gelmemesi için şunu şöyle uzatıyorum. Yani bunu böyle uzatıyorum ki artık yazdım. Bu ne lan?
Şunu bir götür baba. Heh. Şöyle hızımızı saçma sapan bir şey yazacağım. Kimse geçemez. Bak bunu böyle yazdınız. Şuraya da bölümünüzü yazdınız. Kaç böyle? Bölüm dokuzda olalım, tamam mı? Bunu da böyle yazdınız. Aa işte sana kapak fotoğrafı hazır. İstersen buradan gel böyle. Şunu şöyle şuradan sıfıra çek. Bunu buradan böyle düzelt. Ondan sonra bunu da aynı şekilde. Bu böyle. Bunun boyutunu çok küçültmene gerek yok. Bu böyle daha hoş duruyor. Ondan sonra şunu da şöyle yaptın. Bunu da boyutunu biraz küçülttün. Getirdin, koydun. Sonra bunu böyle sağ tıkladın, çoğalt dedin. Bak bu şekilde sağ tıklayıp çoğaltabiliyorsunuz. Buraya gelip bölüm yazdın. Ondan sonra bölümü de gelip ya şunun yanına ya da bunun yanına yazdın. Tamam mı? Bunu bu şekilde kapak fotoğrafını hazırladın. Sonra bu sağa tıklayıp silersin istersen. Ondan sonra baktın altta açıklık var. Sağda solda açıklık var. Hemen bunu böyle şöyle bu şekilde düzelttin. Bak artık görüyor musun? Tertemiz. Hızımızı kimse geçemez. İsterseniz hani size özgü, isterseniz oyunun ismini yazın. İsterseniz işte ne oynadıysanız onun ismini yazın. Ee, dediğim gibi ondan sonra bunu nasıl e, işte masa üstünüze indireceksiniz? Şu sağ üstte paylaş var. Paylaşa basıyorsunuz. İndire basıyorsunuz. Buradan kalite seçmeniz lazım. Ee, YouTube biliyorsunuz ki YouTube e, kapak fotoğrafları yüksek kalitelerde mesela üç dört megabaytın üstünde kesinlikle e, şey yapmıyor. Bunu size önerdiği boyutta kesinlikle dokunmadan hiçbir boyutuna önerdiği boyutta indire basın. Bu sağ altta inecek bu şekilde. İnmesini bekledik. İndi direkt anında zaten hızlıca iniyor. Bunu sağ alta attık bu şekilde mesela burada gördüğünüz gibi. Buna çift tıkladım. Gördüğünüz gibi kapak fotoğrafım artık hazır. İstediğim gibi işte istediğiniz gibi isterseniz bunu yapın. İsterseniz işte yeni olarak ekle diyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki ben bunu beğenmedim. Hemen bir alta bir tane daha yapayım. Ee, bakayım onunla bunu karşılaştırayım diyorsunuz. Bir tane daha yapıyorsunuz. İndir diyorsunuz. İndirdiğinizde de iki tane birden iniyor işte. Sonra <clears throat> aşağılara indiğinizde de şu şekilde daha fazla e, şeyler çıkıyor. Yani biraz araştırsanız, şeyler çıksanız daha fazla şey bulursunuz. Sadece oyun için değil, aynı zamanda vlog kanalları içinde bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Benimle kalmayı devam edin. Ben Mikrop. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.